Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kevin'da taktikler vereceğim. Kevin karakteri. Banka soymaya gittik. Arkadaşlar ilk başta banka soymayı öğreteceğim. Evet, banka soyma. Bunu bilmeyen yoktur. Ama farklı bir yolda. Hiç kasayı patlatmadan banka soymak. Evet, hiç kasayı patlatmayacağız. Nasıl mı? Şöyle sadece aşırı bir eşya lazım. O da nerede? Bir tek şu yer yatağı lazım. Duvara gelip tıklayın. İşte oluyor. Bunu yapamanı da öğretebilir. Sonra buradaki parayı alıyorsunuz. Gidiyoruz. Arkadaşlar bu arada burada gizli yer de var. Orayı da göster. Bakın. Aha çıktım burası. Hiç kimsenin bilmediği yer. Ha, tamam. Bu kadar basit arkadaşlar. Şimdi ev soyalım. Ev soymaya gideceğiz arkadaşlar şimdi. Gidelim hemen ev soymaya. Aha. Arkadaşlar ama yeni bir güncelleme geldi. Eğer evden atılırsanız bir daha eve giremezsiniz. Ne kadar uğraşırsanız uğraşın giremezsiniz. Şimdi bu adamın evine gireceğiz. Adı Bambok. Ona saat lan. Tamam şimdi. Yine aynı taktiği gelip yapıyoruz. Biraz yerden oldu ama olur. Burası niye böyle gri oldu? Bu evi hatırladım. Bu evde hiç para falan yok diye biliyorum ben. Aradım bulamadım ben bu evde ya. Niye bulamadım? Varsa arkadaşlar nerede olduğunu yazın. Bu evde de yok. Ama şu evde var. Bu eve girelim bir de. Lan ne oldu az önce? Yok kardeş. Ah Deniz. Neyse ev soyacaktık. Lan. Şanssızlığım. Numara. Neyse ev soyamayacağız o zaman. Ühü bühü ühü bühü.
Arkadaşlar o zaman gizli yerler gösterelim bildiğim. Bildiğim gizli yerleri gösterelim. Birincisi polis merkezinde. Ama nasıl gireceğini tam ben de bilmiyorum. Yerini bilemem ama nasıl gireceğini bilmiyorum. Kostümüm güzel mi bu arada? Dur, orası değilmiş. Şurası mı lan? Neresi? Burası. Aha burası. İşte burası arkadaşlar. Çok güzel değil mi? Buraya koy eşyanızı koyun yatın ya. Bismillah. Aslında buraya bir gün gizli ev yapalım lan. Harbi diğer videomda gizli ev yapak bura. Polis. Arkadaşlar ben şurayı hep almak istedim ama başka yere biri vardı sürekli. Uy. Hangisini alsak? Kırmızı hoşuma gitti. Kırmızı ya. Beklemem ben. Sizin ev acayip güzel. Ev buton mı? Ben hiç... Ama niye her yerde ev butonu var? Ben nereye girdim? Bu nasıl balık? La balık bir santim. Biz manyak mıyız kaykay? Harbiden biz manyakmışız arkadaşlar. Bu ne? Tamiratçı olmuş. Arkadaşlar bu dünyayı sevmiyorum. İntihar edin ha. Evet. Dur salıncağa bineceğim. Salıncağa bineceğim acaba ne kadar ilerleyebilirim? Lan ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Wow. Wow. Geronimo. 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 Dur, uçmayı deneyeceğim. Acaba bunda ne kadar uçabileceğiz?
Düşelim artık. Aa, oyun çok kasıyor. Aa, yeter. Yemin billah yeter. Şunu da şuraya alalım. Ama hiç kimse çalışmıyor. Kolamı ver. Şunu ver. Şunu, şunu. Ben ocağı yapmışlar. Tamam. Şunlar neymiş? Aşağı biraz tasarruflu olun be. 7.24 diyor. Aşağı 7.24 açıkmış. O zaman 6'da gelir. Yani açık değil. Evet. Bu ne lan? Bu ne? Bir şey diyeceğim, bu havaalanına hiç gelmedim. Acaba nasıl bir şey? Tamam. Oha. Allah aşkına hiç kimsenin gelmediği yer böyle bir şey yapmış. Ben bari diğer yerlere yapsaydım. Buna uçağa biniliyor dersen. Harbi biniliyormuş lan. Bu nasıl uçak lan? Bu ne? Uçağa nasıl girdik lan? Lan uçuyoruz. Uçuyoruz sandım bir an ya. Öyle gözüküyordu. Dur, atlamak istiyorum ben. Atlamak istiyorum. Vallahi atladık yemin billah. Oğlum bu nasıl bir şeymiş lan? Ne oluyor oğlum? Gerçi bir şey diyeceğim de harbi çok güzel lan. Ben yine gideceğim oraya. Oğlum binildiğini hiç bilmiyordum bu arada ha. Neyse güzel bir yer daha bulduk. Arkadaşlar buraya hiç kimse gelmiyor. Ya, bu... Hadi gidelim, çantamızı da aldık. Çantayı nereye? Buradan gideceğim. Buradan gideceğim.
Aman bana ne. Buradan biniliyormuş. Bu ne? Küçük. Bu nasıl mutfak abi? Benden küçük mutfak. Oh keyfe bak. Ya burada bir şey yok. Şurada keyfe bakalım. Oh. Arkadaşlar bu videodan sonra Stumble. Hayır. Stumble Guys videosu açacağım. Hayır, gerçek yüzüm ortaya çıktı. Gerçek yüzüm ortaya çıktı. Neyse atlayalım. Allahu Allahu Ekber. Babulla atladım. Ya, Allah aşkına düşünsenize. Kafanıza böyle biri iniyor. Bavullu, paraşütlü. Havadan atlıyor. Dur. Dağlar şurada lan. Dağlara gideceğim ben. Böyle gitmek zormuş. Fakat evet o. Oyun 2'de 1-0. Arkadaşlar lan. Arkadaşlar yakın zamanda bu videoyu bilgisayarda atabilirim belki. Atarsam Roblox'ta kendi oyunumu yaparım. Düşünsenize hiç gelişemeyen biri bir anda Roblox oynuyor. Ya okula inmiş. Hadi gidelim. Arkadaşlar normalde ben bu oyunda hep, Kevin'de hep RP yapıyorum. Şunu da açayım. Hep RP yapıyorum. Ama şu an videodayım diye yapmıyorum. Çünkü RP'ler sıkıcı oluyor. Tek kişiyseniz. Normalde ben böyle bankayı patlatıp soyuyorum. Adamları soyuyorum. Adamlar da sonra evinden yasaklıyor. Ama eskide oynadığım için eve tekrardan girebiliyordum. Ama şimdi giremiyorsunuz. O yüzden hiçbir evi soyamıyorsunuz artık. Ban yersin. Geronimo. Geronimo. Aşağı yakında yapamam büyük ihtimal. 1-2 ay sonra yaparım. Ama daha erken de yapabilirim lan.
Okulun çatısında niye helikopter yeri var peki? Dur, okulun çatısı değilmiş. Ben okulun çatısına gitmek istiyorum. Okul nerede? Ha, orada. Atlama zamanı. Ben atlamak istiyorum. Bırak beni. Şurada alsam. Lan bırakmıyor oyun beni. Bıraksana. Dur şu yüzden. Ha, bu yüzdenmiş. Ha, tamam. Oha, sektik lan. Şunu ben yine kapatam, kötü gözüküyor. Bir de oyun dondu. Sandım mı? Donmamış. Ama burası neresi lan? Şunu açayım. Burası nereydi? Lan. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Görüşürüz.